Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu. Na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ey muhterem kardeşlerim. Allahu Teala nasip ederse bugünkü ders konumuz ırkçılık, milliyetçilik, asabiyetçilik, belli bir ırkı, rengi, kavmi, milleti tutup diğerlerini hakir görmek, onları aşağılamak, onları hükümsüzleştirmek, onların Allahu Teala tarafından kendilerine lütfedilmiş olan dillerini, konuşmalarını, kültürlerini, örflerini, adetlerini yasaklamak ve buna mani olmanın İslam hukukundaki yeri üzerine duracağız. Çünkü gerçekten artık nasıl söyleyeyim, ırkçı, faşist bir sessiz istila dediğimiz bir kavram söz konusu. Bugün Türkiye'de ve bütün İslam coğrafyasında, zaten Batı medeniyetinde, Rusya'da, Ukrayna'da ve diğer yerlerdeki ırkçılık ve milliyetçiliğin, asabiyetçiliğin veya neonazizm dediğimiz, yani kendi milleti ve kavmi dışında hiçbir millete, kavme, halka, dile, kültüre, örfe hayat tanımama stratejisinin gittikçe kök saldığını, çünkü bundan beslenen şeytani düzenlerin olduğunu görüyoruz. Peki kardeşlerim, İslam hukuku yani milliyetçilik ve asabiyete ne gözle bakıyor? Çünkü sonuçta bizim hitabımız Müslüman Kürt kardeşlerime ve Müslüman Türk kardeşlerime, aslında Allah'a ve ahiret gününe iman eden müminleredir. Çünkü sonuçta bir insan ırkçılaşmışsa artık Allah'ı ve Resulünü, dini, İslam'ı, Allah'ın şeriatını, hükümlerini hiçe sayıp kendi egosuna ve nefsine göre kendisi dışındaki bir kavmi hakir görmesi, onları asimile etmesi, onları yok etmesi Allah'a ve Resulüne isyanın bir türüdür. Çünkü sonuçta Allahu Teala'nın ayetinde de bildirdiği üzerine diller ve renkler Allah'ın ayetlerindendir. Yeryüzünde bu ayetleri yok etmeye çalışan, bunları asimile edip hükümsüzleştirmeye çalışanlar Allah'ın kitabı olan Kur'an'ı tahrife kalkanlarla aynı hükümdedir. Kur'an'ı tahrif edenin küfrü mutlak olduğu gibi ırkçılık ve asabiyet davası güdenlerin de İslam'la bir bağının kalmayacağı da mutlak bilinen bir hakikattir. Onun için kardeşlerim, biz bu konuda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den birkaç hadis, aynı keza Rabbil alemin, Hudaya Teala ve Humme Azze ve Celle, yani bizi yoktan var eden, bize şekil ve suret veren, bizi ve dünyayı, evreni ve uzayı sonsuzluğu bir hiçten var eden Allahu Teala'nın birkaç ayetine bakacağız ve bunlar, bunlar üzerine sizi tevekküle, kendi geçmişinizi ve hayatınızı yeniden bir tartıya koymaya ve iyice acaba bende ırkçılık ve milliyetçilik, asabiyet var mı? Ben kendi dışındaki dillere, kavimlere, milletlere karşı bakış açım nedir? Hoşgörüm var mı, yok mu? Çünkü bu ülkede öyle insanlar var ki iki oy almak için ırkçılık üzerinden bu ülkenin halkını kışkırtan, İşte efendim Suriyeli mülteciler üzerinden, Afgan mülteciler üzerinden, Kürtler ve Kürtçe üzerinden, şunun bunun üzerinden ırkçılık yapan, ortamı geren ve Müslümanları birbirine düşürmek için çalışan şeytani düzenler, şeytani tuzaklar her tarafı kaplamış durumda. Müslümanın öncelikle Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın veda hacında söylediği şu ilkeyi unutmaması lazım. Sonuçta bu ülke Müslüman bir ülke ve geçmişte İslam'ın başkentliğini yapmış. Bugün buraya mülteci olarak gelmiş insanların bundan yüz sene önce onların Asime dediği, başkent dediği yerde İstanbul'du, İslambol'du. Ondan dolayı kardeşlerim, yani bazı şartlar, bazı durumlar sürekli insanların yaşayacağı, karşılaşacağı şeylerdir. Bazen liberal kapitalistlerin ülkeyi sömürüp insanları talan edip ellerinde avuçlarında olanı alıp da bu, bu suçlarını gizlemek için işte mültecileri, şunları bunları ön plana çıkararak kendilerini kamufle etme hilelerine de şahit oluyoruz. Onun için Allah'ın Resulü aleyhi, aleyhi salatü ve selam meşhur veda hutbesinde, veda hacında Müslümanlara şöyle bir mesaj münebbihatta bulunmuş. Ey insanlar! Şunu iyi bilin ki Rabbiniz birdir. Atanız birdir. Arap'ın Arap olmayandan, Arap olmayan Arap'a, beyazın siyaha, siyahın beyaza hiçbir üstünlüğü yoktur. Bütün üstünlük ancak takvadadır. İbni Hanbel'in Müsned'inde dördüncü ciltte dört yüz on birinci hadis numarasıyla verdiği rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bütün ırkçılık ve milliyetçilik söylemlerin önünü kapattığını, aslında bütün dillerin, kavimlerin, milletlerin eşit olduğunu, sonuçta babalarının, atalarının bir olduğu, Adem ve Havva oldukları, Arap olsun, Kürt olsun, Türk olsun, Pomak olsun, efendim Gürcü olsun, Ermeni, Azeri, efendim, ne derseniz, ne derseniz deyin, hangi millet ve kavmi zikrederseniz, hangi dili ve kültürü dillendirirseniz hiçbirinin öbüründen bir üstünlüğünün olmadığını, üstünlüğün Allah'a teslimiyet, ibadet ve kullukla olduğunu söylüyor. Aynı keza Rum suresi yirmi ikinci ayet-i kerimede Allahu Teala bütün dillerin ve renklerin Allahu Teala'nın ayeti olduğunu ve bu ayetleri yok etmeye çalışanların Allahu Teala'ya karşı şeytanın yaptığı isyanın aynısını yaptıklarını söylüyor. Ve min ayatihi halqus semavati vel ardi ve ihtilafu elsinatikum ve elvanikum inne fi zalike fi zalike leayati lil alemin. Göklerin ve yarat- yerin yaratılışı, dillerin ve renklerin farklı oluşu onun ayetlerindendir. Yani bakın kardeşlerim, Rum yirmi ikinci ayet-i kerimede Allahu Teala diyor ki ve min ayatihi halqus semavati vel ardi ve ihtilafu elsinatikum ve elvanikum. Aranızda dillerin, renklerin, yani siyahın, beyazın, çekik gözlünün, sarı teninin, ondan sonra soluk benizlinin, hepsinin Allahu Teala'nın ayetleri, onların Allah'ın boyası olduğunu, aynı keza yeryüzünde konuşulan binlerce dil, lehçe veya lehçenin alt şeyleri olan yöresel şivelere kadar hepsini yok, yoktan var edenin Allahu Teala olduğunu, Allahu Teala bunları birer ayet olarak var ettiğini ve hiçbir dilin ve hiçbir kavmin başka bir kavmi asimile etmek, onları yok etmek, onları hükümsüzleştirmek gibi bir gayesinin asla ve asla müteber ve doğru olmadığını, bunun bir zulüm türü olduğunu açık ve net olarak söylüyor. Hatta bugün Çin'in Doğu Türkistan'da Müslüman, mazlum, mustazaf Doğu Türkistan'daki Uygur kardeşlerimize yaptığı o dillerini, kültürlerini, dinlerini asimile etme şekli ne kadar zulüm ve istibdatsa, geçmişte Yunanlıların ve Bulgarların Türkleri asimile etmek için köylerin isimlerini değiştirmesi, onların isimlerini değiştirmesi, onları zorla Hristiyanlaştırmaya çalışması, onların eğitimlerine mani olmak, onların Türkçe konuşmalarını yasaklamak gibi fiiller nasıl bir zulüm ise, bugün açık ve net olarak söylüyorum ki istiyorsanız Türkiye Cumhuriyeti, istiyorsanız İran Şii Cumhuriyeti olsun, istiyorsanız Arap Cumhuriyeti Irak olsun veya Suriye olsun, Kürt halkını hiçe sayan, onları asimile eden, onların dillerine, kültürlerine boykot koyan, onların çocuklarını zorla dillerinden koparmaya çalışan, onları örflerinden, özlerinden, hayat haklarını ellerinden alan, köylerin isimlerini değiştirip onlara bu şekilde asimilasyon uğrayan, uygulayan bütün devletlerin o, o Çin'den, Yunan'dan, Bulgar'dan zerre kadar Allah katında bir farkları yok. Onlar zalim olduğu kadar bunlar da zalim olmuş oluyor. Onun için ayet-i kerimede Allahu Teala açık ve net olarak bütün dillerin, bütün renklerin Allah'ın ayetinden olduğunu, Allah'ın yarattığı bu renk ve bu renk ve bu dilleri kabul etmeyen, bunlara tahammül etmeyen, bunlara yaşam hayatı, yaşam ve hayat hakkı tanımayanlar zaten şeytanın yolunda giden, asabiyet ve ırkçılık davası güden, ne o nazizm dediğimiz kuru kafacılık, Aryan kavmi haktır, gerisi batıldır, bütün dünya insanları Aryanların kölesidir mantığının birebir aynısı, kopyasıdır, başka bir şey değildir. Nitekim başka bir ayet-i kerimede Allahu Teala bütün insanların, özellikle mümin olan insanların birbirlerinin kardeşleri olduklarını, renklerinin, dillerinin, örflerinin, adetlerinin, kültürlerinin farklı olması bile Allah'ın bir lütfu olduğunu, amaç ve gayenin onların kaynaşma ve kardeşlik e, temeller üzerine bir şey inşa etmek olduğunu söylüyor. İnnemel müminûne ihvâtun diyor. Muhakkak ki istisnasız bütün müminler kardeştirler. فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ ve kardeşlerinizin arasını bulun. Bugün Türkiye'de birileri Müslüman Kürt halkıyla Müslüman Türk halkı, Kürt halkıyla Türk halkını karşı karşıya getirmek, ırkçılık ve asabiyet üzerinden bu insanları birbirine düşman etmek, birbirlerine düşürmek istiyor. Eğer biz bir Müslüman olarak, Allah'a ve ahiret günü iman eden insanlar olarak işi tarafsız, tarafsız ve Allahu Teala'nın emrettiği şekilde kendimizi mümin kardeşimizin yerine koyarak, kendimizi bir Kürdün yerine koyarak veya kendimizi bir Türk'ün yerine koyarak veya kendimizi bir e, Pomak'ın veya bir Laz'ın veya başka Gürcü'nün veya efendim Arnavut'un, aynı Boşnak'ın şunu bunun yerine koyarak onların asimile edilmesinin ne kadar doğru ve yanlış olduğunu böyle empatiyle baktığımız zaman eğer bir millete ve bir dile ve bir kavme yönelik bir ırkçı söylem varsa, asimile gayretleri varsa buna bir Müslümanın zaten tepki vermesi gerekiyor. Vermiyorsa o insanın imanında şüphe edilir. Çünkü burada ne diyor? İnnemel müminune ihvetun diyor. Bütün müminler kardeştir. Peki kardeş ne, nasıl bir kardeşlik? Kardeş kendisi için istediğini kardeşi için ister. Ben Kürdüm, Kürtçe konuşmak istiyorum. Çocuklarımın da Kürtçe öğrenmesini istiyorum. Onların çocuklarının da Kürtçe konuşmasını istiyorum. Onların çocuklarının da Kürtçe konuşmasını istiyorum. Ve benim neslimin asimile edilmemesini istiyorum. Aynı keza bir Türk'ün de böyle, bir Boşnak'ın da öyle. Bugün Uygur dediğimiz Doğu Türkistan mazlum Müslümanlarının durumu da böyle. Kim olursa olsun kimsenin hiçbir dili, hiçbir milleti, hiçbir kavmi, hiçbir topluluğu asimile etmeye, onları özlerinden koparmaya, onlardan korkup onları bir an önce yok etmeye çalışalım gibi bir zihniyetle hareket etmez. Yani Türksen övün diyen bir zihniyet kesinlikle ırkçı bir zihniyettir. Eğer Kürtsen kendini onlardan üstün görüyorsan bu da ırkçı bir zihniyet. Birilerinin zoruna da gitse hakikat ve gerçek budur. Birileri bunu kabul etmede, etmese de buna karşı da çıksa, burası Türkiye'dir, herkes Türktür söylemini söylese de bu zulümdür, istibdattır ve zorbalıktır. Başka bir şey değildir. Ben Kürtsem sen beni Türkleştiremezsin. Ben, sen bunu yaptığında ve ben sana boyun eğdiğimde ben dilsiz bir şeytan oluyorum. Allah'a isyan eden, masiyet üzerine hareket eden bir günahkar oluyorum. Sen de bunu yapmakla şeytanın Adem Aleyhisselam'ın karşısında Allahu Teala'ya sen beni ateşten yarattın, onu ise kirli topraktan yarattın. Ateş topraktan üstündür. Ben ondan üstün olduğum için ona saygı duymuyorum demeye getiriyorsun ki sen de o zaman şeytanın çizgisinde ve yolunda gidiyorsun. Onun için kardeşlerim buna çok dikkat etmek lazım. Çünkü ayet-i kerimede فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ kardeşlerinizin arasını bulun ve tekkullah, Allah'tan korkun لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Mutlaka eğer Allah'tan korkar, hak ve hukuka riayet ederseniz Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinizde olur. Hucurat Suresi onuncu ayet-i kerime, kerimede. Bir de Nebi Aleyhisselatü Vesselam çok güzel bir hadisi var. Aslında mümin bir Kürdün, mümin bir Türk'ün, Müslüman bir Gürcü'nün, Müslüman bir Laz'ın veya başka bir milletten olan Müslüman bir topluluğun kendisi dışındaki dilleri konuşan kardeşlerine, Müslüman İslam dairesinde olan kardeşlerine karşı sevgisinin, muhabbetinin, hak ve hukuk riayetiyle alakalı çok sağlam güzel bir hadis. Bu hadis Buhari'de yedide, Müslim'de yetmiş bir yetmiş ikide, Tirmizi Kıyam elli dokuzda, Nesai İman on dokuz otuz üçte, İbn-i Mecah Mukaddime dokuzda bunu böyle diyor. Ne diyor? La yu'minu ahaddukum. Sizden bir kimse mümin değildir. Hatta yuhibbu li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Kendi nefsi için istediğini mümin kardeşi için istemediği müddetçe o gerçek anlamda mümin değil. Ya Allah rızası için ben size sorayım. Bir zamanlar bin dokuz yüz seksen altı seksen yedilerde ben çocuktum. Belki on on bir yaşlarındaydım. İyi hatırlıyorum. O dönemde özel televizyonlar yoktu. Star gaz, Star gibi, şunbun gibi yok. Sadece T R T vardı. T R T bir, iki, üç öyle bir şey vardı. Orada sürekli Bulgaristan ve Yunanistan'da mazlum Türklere yapılan asimilasyon anlatılıyordu. Ve burada ajitasyon, ailelerinden koparılan, dilleri zorla ellerinden alınan, mülteci kamplarda Türk, e, Yunanlaştırılan, Bulgarlaştırılan çocuklardan zorla dayatılan dilden, İslam'dan koparmadan bahsedip ajitasyon yapıyorlardı. Ve insanlarımız televizyon önünde gözyaşları akıtıyorlardı. Ama çok garip, aynı, aynı haksızlık ve zulüm ve zorbalık da Doğu ve Güneydoğu'da Kürtlere yapılıyordu. Onların da dilleri yasaktı, köylerin isimleri Türkçeleştirilmiş, her şeyleri ellerinden alınmış, asimile ediliyor ve çok garip bir şey, hiç kimse demiyordu ki ya biz biz burada başkalarının biz Türklere yaptığını, yaptığından bahsediyoruz. Bunun için gözyaşları akıtıyoruz. Peki biz niye Doğu ve Güneydoğu'da Müslüman Kürt kardeşimize aynı zulmü yapıp onları da asimile etmeye çalışıyoruz? Zorla Türkleştirmeye çalışıyoruz. Bunu hiç kimse sormadı. Çünkü sormama sebebimiz bizim gerçekten İslam'ı hakkıyla bilmeyişimizle alakalıdır. Allahu Teala asabiyeti ve ırkçılığı ebediyen yasaklamış ve bu yolu sürdüren insanlar Allah'a ve Resulüne ihanet edenlerdir. Bakın kardeşlerim, başka bir ayet-i kerimede Hucurat on üçte Allahu Teala ne buyuruyor? Ya eyyuhen nasu inna halaknakum minez-zekari vel-unsa ve cealnakum şuuben ve kabaile lite'arrafu inne ekramukum indallahi etkakum innallaha alimun habir dibece. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Hucurat on üçte bakın ne buyuruyor? Ey insanlar! Biz sizi bir erkek ve kadından, Adem ve Havva'dan yarattık. Ve birbirinizle tanışmanız, birbirlerinizle kaynaşma, kaynaşmanız için sizi milletlere, dillere, kabilelere ayırdık. Allah'ın yanında en üstün olanınız, günahlardan en çok korkanınızdır. Allah bilen ve haberdar olandır diyor. Bakın dikkat ederseniz Allahu Teala'nın Allahu Teala'nın Kürtçeyi ve Türkçeyi, Arapçayı ve Gürcüceyi, Lazcayı ve Pomakçayı veya Arnavutçayı, Slavca veya Aryan veya Samiri veya Altay dilleri, bunları yaratmasındaki amacı milletlerin birbirleriyle tanışmaları, kaynaşmaları, birbirlerine karşı hoşgörü ve kardeşlikleri olarak tarif ediyor. Ama maalesef bugün şeytanın kışkırtması ve şetimiyle biz aksini yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Dilleri övünç sebebi görüyor, başka milletleri ezme sebebi görüyoruz ve kendimiz dışında kimseye merhamet göstermiyoruz. Hatta bazen hatırlıyorum böyle Türkçü söylemlerde bulunan, aslında Kamal söylemlerde bulunan bazı Türkçü sitelerinde rastlıyorum. Bütün dünya Türk olsun. İngilizler de diyor bütün dünya İngiliz olsun. Çinliler de diyor bütün dünya Çin olsun. Böyle diyerek bütün dünyayı kaosa, zorbalığa ve zulme itiyorlar. Başka hiçbir şey yapmıyorlar. Yoksa bütün dünya kardeş olsun, herkes dilini ve kültürünü, örfünü korusun. Aynen Osmanlı İslam Devleti'nde olduğu gibi Kürt Kürttür, Kürtlüğünü yaşıyor, Türk Türktür, Türklüğünü yaşıyor, Ermeni Ermeniydi, Ermeniliğini yaşıyor.
İslam devleti onların dillerine, kültürlerine, medreselerine, eğitim dillerine, hiçbir şeylerine karışmıyor. Herkes kendi içinde özerk ve altı yüz yedi yüz yıl kadar beraber bu insanlar hiçbir ırkçı faaliyette bulunmadan yaşadılar. Ne zaman ki Jön Türkler Fransız devriminden, o ulusal devrimden, o milliyetçi, ırkçı, laik, dinsiz devrimden sonra o, o ulusalcılık dediğimiz bir tek millet kavramı yeryüzüne hakim olmaya başlayınca artık kaoslar ve fitneler körüklenmeye başladı. Neden? Çünkü biri dedi ki ben Türk'üm, öbürü dedi ben de Kürdüm. Biri dedi ne mutlu Türk'üm diyene, öbürü dedi sen mutlusun da ben mutsuz muyum? O da dedi ki ne mutlu Kürdüm diyene. Peki sonuç? Sonuç sadece kaos ve terörizm oldu. Başka hiçbir şey olmadı. Onun için ayet-i kerimede Allahu Teala açık ve net olarak bizi bu konuda uyarıyor. Hatta Allahu Teala Nisa birinci ayet-i kerimede çok güzel bir konuya değiniyor. Şöyle diyor: Ya eyyuhen nasu takku rabbukumul halakakum min nefsi vahidati ve halaka minha zawjaha ve bethe minhuma ricalen kesira ve nisaa ve takkullaha'llezî tesâelûne bihi vel arhame innallaha kâne aleykum rakiba. Ey insanlar, bakın dikkat ederseniz çok garip. IRKÇILIK ve milliyetçilikle alakalı insanların tek anne ve babadan gelmesiyle alakalı ayetlerin hepsinde hitap ey insanlardır. Ey insan, ey Beni Adem diye Allahu Teala bize sesleniyor. Ey insanlar, sizi bir tek nefisten yaratan, ondan eşini yaratan ve onun ikisinden birçok erkek ve kadınlar üreten, üret, üreten Rabbinize karşı takvalı olun. Birbiriniz, birbirinizden yararlanmanız, yararlanasınız diye akrabalık bağını kurun. Allah'a karşı takvalı olun. Kuşkusuz Allah sizi gözetleyendir diyerek Allahu Teala Nisa birde Müslümanları merhametli, hoşgörülü, kardeş bugün Kürt'le Türk iç içe girmiş akrabalık bağları var. Benim bugün eşim Türktür, başka kardeşimizin Kürttür. Veya bir yani böyle bir iç içe girmiş iki millet neredeyse birleşmiş Kürt'le Türk dünyada beraber zikredilirken hala bu ülkede birileri Kürtleri asimile etmeye çalışıyorsa, Kürtçeyi yok etmeye çalışıyorsa, Kürtlerin haklarını ve hukuklarına riayet etmiyorsa o zaman dış güçler diyoruz ya, dış, dış mihraklar bugün NATO'dur, Amerika'dır, Rusya'dır, Çin'dir ve başka fitne peşinde koşanların her zaman kaşıyacak bir ülkede yarası varsa orayı sürekli deşer, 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 kaşırlar ve bizi kışkırtırlar. Bunu hiçbir zaman insanların unutmaması lazım. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ırkçılığı açıkça küfür görmüştür. Hatta bakın Hanifi mezhebi Türkler arasında yaygın bir mezheptir. Ve İmam Ebu Hanife'ye göre bir Müslüman ırkçılık yapıyorsa öldüğü takdirde cenaze namazı kılınmaz. Çünkü İslam dairesinde değildir. Çünkü ırkçılık şeytanın yoludur. Şeytan ortaya attığı bir fitnedir. Bakın kardeşlerim, iki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan sahih hadisle sohbetimi bitirmek istiyorum. Cündeb bin Abdullah el-Becel Den naklolundu ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kim ırkçılık propagandası yaparak veya kabileciliği, ırkçılığı destek vererek yoldan çıkmış bir topluluğun bayrağı altında öldürülürse onun ölümü cahiliye, yani şirk ölümü üzerine olur demiştir. Müslüm. İmare elli yedide Cübeyr bin Muti'den rivayet olunan bir hadiste de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ırkçılığa çağıran bizden değildir. Irkçılık davası uğruna savaşan bizden değildir. Irkçılık uğrunda öldürülen de bizden değildir demiştir. Ebu Davud'un Edeb yüz on bir yüz on ikinci hadis numaralarıyla açık ve net olarak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ırkçılığın batıl, hükümsüz, küfür bir düşünce olduğunu, ondan dolayı Müslüman bir insanın ırkla, ırkçılıkla, asabiyetle bir bağının olmayacağına kanaat eder. Kardeşlerim, bu dünya hepimize yeter. Kürt'e de yeter, Türk'e de yeter, Suriyeli mazlum mustazaf Arap'a da yeter, Afgan Peştun'a da yeter, Fars İranlı'ya da yeter, Slav olan Ruslara, Yugoslavya'ya veya diğer kavimlere veya Dağıstan milletlerine veya Asya halklarına da yeter. Bu dünya herkese yeter. Yeter ki herkes birbirine karşı hoşgörülü olsun. Sen Kürtlere ve Kürt, Kürtçe'ye saygı gösterirsen Kürtler de Kürt, Kürtçe'de sana saygı duyar. Sen ırkçılık yaparsan karşındaki insanları da ırkçılığa ve milliyetçiliğe, asabiyete itersin ki bu sadece senin sonunu getirir. Çünkü bu dünyada da Allah sana zaferi ve, ve zaferi ve üstünlüğü vermez. Ahirette de zalil ve hakir olarak cehenneme gidersin. Başka gidecek yerin olmaz. İlahi salli ve selim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala ali kulli ashabi kulli ecmain ve şuhedai ve salihin. İlahi Teala el-Fatiha.